Anlamıyor musunuz siz? Kendim olmak istiyorum. Kendi adımla anılmak istiyorum ve erkeklerden, evlilikten yalnızca dostluk bekliyorum. Dostluk da saygı da eşitlikle olur. Anlamıyor musunuz? Eşitliğin olmadığı yerde ikisi de yok. Feminist gazeteciliğin duayeni, yazar ve aynı zamanda kadın hakları savunucusu Duygu Asena. Çalıştığı, yöneticilik yaptığı gazete ve dergilerde, yazdığı kitaplarda kadın özgürlüğü için mücadele etti ve hayatını buna adadı. 1980 ve 1990'lı yıllarda kadın erkek eşitliği meselesini gündeme getirdi. Çalıştığı her gazetede onun yazısını görmek, oralarda bizim meselemizin emin bir elde olduğu duygusunu yaşattı. O yıllarda günlük gazetelerde kadın cinayetlerine karşı isyanının yanı sıra temsiliyet yetersizliğinden kürtaj hakkına ve kadının cinselliğini cesurca yazdı. Tepkilere hedef gösterilmesine rağmen yılmadı. Yıllar boyunca Türkiye'de kadına karşı gösterilen her türlü psikolojik ve fiziksel şiddetin karşısında durdu. Kadınların uğradıkları haksızlıkları, bunların neden kabul edilemez olduğunu, kadınların da insan olarak temel insan haklarına, yaşama, saygı görme, mutlu olma haklarına sahip olduğunu bıkmadan, usanmadan anlattı. Türkiye'de feminizmin güçlenmesinde onun yazılarının büyük etkisi var. Duygu Asena sadece kitaplarıyla değil, yaşam tarzıyla da kadınlara güç verdi. Kadınları hayatlarına sahip çıkmaları için cesaretlendirdi. Eril iktidar açısından aslında korkutucu, bozguncu bir figürdü. Gündelik yaşamdan çıkardığı deneyimle isyan etmeye cesaret etmişti o yıllarda. Asena son günlerinde verdiği bir röportajda mutluluk ve özgürlük kendini yaşamın akışına bırakıp dertlenmekle gelmiyor diyordu. Hiçbir yere ait olmadı hayatı boyunca. Sınırlarını aşan bir kadındı. Kalemiyle bu dünyada bir fark yaratmaya çalıştı ve bunu başardı. Türkiye'de kadın haklarının kamuya mal olmasını sağlayan kişiydi. Cinsellik hala tabuyken Duygu Asena inanılmaz bir cesaretle kadınların cinsel haklarına da dikkat çekti. Öyle bir zamanda büyük bir cesaretle kendi yaşamından örnekler anlattı kitabında. Bu yüzden saldırılara uğradı ve hep tek başına mücadele etti. Kadının Adı Yok kitabı Şirin Tekeli'nin deyişiyle feminist manifestoydu. Bunun nedeni ise yazarın ayrıştırıcı tavırları bir kenara bırakarak haksızlığa uğrayan bütün kadınları samimiyetle kucaklamasıydı.
Bence bu kitap salt bir kadın öyküsü olmanın ötesinde giderek kadınları asgari bir kadınlık bilincinde buluşmaya davet eden bir çağrı. Türkiye'de yazılmış ilk özgün feminist manifestodur demişti Şirin Tekeli. Feminist grupların teorik söylemlerini en anlaşılır, en güncel, ayakları en yere basan bir üslupla kamuoyunun önüne serdi. Feminizmin kamuya en açık yüzüydü. 19 Nisan 1946 tarihinde İstanbul'da doğdu. Kadıköy Özel Kız Koleji ve İstanbul Üniversitesi Eğitim Fakültesi Pedagoji bölümünü bitirdi. Haseki Hastanesi Çocuk Kliniği ve İstanbul Üniversitesi Çocuklar Evi'nde pedagog, sonrasında bir reklam şirketinde metin yazarı olarak çalıştı. 1972 yılında Hürriyet'te gazeteciliğe başladı. Yazılarında Şirin imzasını kullandı. Ayrıntılı Haber gazetesinde muhabirlik yaptı. 1976-78 yılları arasında bir ajansta metin yazarıydı. 1978'de Gelişim Yayınları'nda çalışmaya başladı. Kadınca, 17, Ev Kadını, Bella, Kim ve Negatif dergilerini yönetti. TRT 2'deki Ondan Sonra programını 1992-1997 arasında 5 yıl boyunca hem hazırladı hem de sundu. 1992'den 2002'ye kadar Milliyet Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptı. Gazeteciliğin yanında yazarlığını da sürdürdü. 1987'de yayınlanan ilk kitabı Kadının Adı Yok'la adını duyurdu. Kitapta bir kadının yaşadıklarını, her kadının tanık olabileceği ortak bir macerayı bir kadının ağzından anlatıyordu. Bu kadın küçücük bir kız, henüz yaşanmamış doğal meraklarından aşklar, acılar, sahtekarlıklar ve hırslarla dolu bir hayatın bazen hafif, bazen ağır kıpırtılarına kadar kendi ayakları üzerinde durabilmek için mücadele ediyordu. Türkiye'de kadınların para karşılığı evlendirildiği, kadınların tırnak içinde namus için öldürüldüğü, evlere hapsedildiği, erkeğin efendi olduğu bu erkek toplum kendini topallıktan kurtaracak ilk hamleyi onunla yaptı. Kadının adı yok derken kadının adının, bedeninin, hayatının olduğunu anlamaları için kadınlardan o yokluğu var etmelerini istedi. Kadınsız bir toplum olmanın bütün ülkeye, şehirlere, meydanlara, sokaklara, evlere yansıyan o çirkin, estetikten yoksun pasaklılığına ilk ışık damlası onunla düştü.
1988 yılının Nisan ayında Başbakanlık Küçükleri Muzur Neşriyattan Koruma Kurulu kitabı müstehcen bularak küçüklere zararlı yayın ilan etti ve poşette satılmasına karar verdi. Yani kitap sayfalarının açılmasını engelleyecek bir poşetin içinde satılabilecek ve üzerine 18 yaşından küçüklere zararlıdır yazılacaktı. <laughs> Ardından müstehcen kategorisinden yasak kitapların arasına girdi ve satışı durduruldu. Uzun süren dava sonucunda 1991'de yayımına izin verildi. Kitap aynı yıl yönetmen Atıf Yılmaz tarafından filme alındı. Kitap Almanya, Hollanda ve Yunanistan'da çevrilerek yayımlandı. İlk baskıları kısa sürede tükendi. İkinci kitabı Aslında Aşk da Yok, Kadının Adı Yok kitabının devamı niteliğindeydi. 36. baskıya ulaşan bu kitabı 1993'te Hollanda'da, 94'te ise Yunanistan'da yayımlandı. 1987'deki aile içi şiddet yürüyüşünden itibaren Duygu Asena, feministlerin gündeme getirdikleri meselelere sahip çıktı. Dergisinde bu sorunlara geniş yer verdi ve meseleleri daha önce yapılanlardan çok farklı, çok anlaşılır bir dille anlattığı için de sorunlar gündeme oturdu. Aile içi şiddet kampanyası sırasında Asena, dönemin Başbakanı Turgut Özal'ın eşi Semra Özal'la bir görüşme yaptı. Semra Özal, kadın sorunlarının sahipliğine soyunuyordu ama dayak konusu gündeme geldiği zaman verdiği bir cevap vardır ki bu çabanın boşuna olduğu görülüyordu. Kadınca şöyle bir soru sormuştu. Kadınlara uygulanan şiddete karşı Avrupa ülkelerinde çeşitli önlemler alınıyor. Bu konuda bizde de bir şeyler yapılması gerekmez mi? Semra Özal'ın cevabı şöyleydi. Dayak meselesini Avrupa ülkeleriyle bizde aynı gözle görmemek gerekir. Bizde bu mesele önemli değildir. <laughs> Duygu Asena eleştirel olmak için eleştirel değildi. Ama naif görünen bir söyleşi çerçevesinde iki cümlede Türkiye'de iktidar sahiplerinin kadına yönelik şiddete hangi gözlüklerle baktığını açık etmişti. Duygu Asena hastalığı teşhis edilene kadar Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde dergicilik dersi verdi. 2004 yılında beyin tümörü rahatsızlığı ortaya çıkan Asena, Vatan Gazetesi'nde yazmış olduğu köşesinde hastalığını okurlarına şu yazıyla duyurdu. Bir gün birisi size, o birisi bir doktordur elbette, beyninizde bir şeyler olduğunu söyleyebilir. Evet, bir beyin MR'ı çektirmişsinizdir ve beyninizde bir şeyler vardır. İşte o andan itibaren hayatınız tamamen değişecektir.
Mesela beyninizdeki o şeye biyopsi için girip bir lokmacık bir şey alıp baksınlar mı? Yoksa ciddi bir ameliyat gibi girip ne varsa alsınlar mı? <laughs> Buyurun bakalım. Bu kararın ne kadar ciddi olduğunun farkındasınız herhalde. Bu mesajından kısa süre sonra Ekim 2004'te ameliyat edildi. Beyin tümörü nedeniyle 30 Temmuz 2006 günü hayatını kaybetti. Sarı güllerle süslü tabutunu kadınlar omuzlarında taşıyarak "Kadınlar vardır, kadınlar her yerde" sloganlarıyla toprağa verdi. Çeşitli yıllarda gazetecilik ve yazarlık dalında ödüllere de sahip oldu. Asena'nın ölümünün ardından 2007 yılından bu yana PEN Türkiye Yazarlar Derneği Duygu Asena Ödülü verdi. İlki 2007 yılında İpek Çalışlar'ın Latife Hanım adlı çalışmasına verildi. PEN Türkiye Merkezi'nin ilk Duygu Asena ödülünü alan İpek Çalışlar, Asena'yı dünyaya doğru yerden bakmayı öğrenmişti. Kim haklı, kim haksız, ezen kim, ezilen kim hep bilirdi. Gazeteciliğini, yazarlığını ve yaşamını eşitlik ve demokrasi üzerine kurmuştu. Toplumun en geniş ezilen kesimi olan kadınları güçlü kılmak için verdiği bunca çabanın altında da bu yatıyordu diye anlattı.